Kalmasın orada. Orayı boşaltın. Beyler. Orayı boşaltıyorsunuz.
Arkadaşlar hadi.
Boşaltıyorsun burayı.
Abi. Evet. Alın böyle.
Var mı ya? Var da elektrik yok. Savcı kimsenin geldi.
5 yaralı. Ümit.
Abi ben karşı binada oturuyorum. İkinci kattayım. Önce bir ses geldi. Sonra ben balkona çıktım. Otobüs ışığa vurdu. Işıktan temizler filan oraya geçti. Oradan da içeri girdi. Ondan sonrasını çektim zaten.
Markette var mıydı bir insan?
Markette mi? Abi hatta bu marketin önünde devamlı 3-4 kişi oturuyor. Markette bizim bakkal. Büyük bir ihtimal olabilir otobüsün altında. Abi otobüs ışıklara çarptı. Işıklardan ben tam balkona çıktım. Şöyle temizler pidenin önünden doğru buraya girdi. Gözümün önünde oldu abi.
Gelmiyor sesin aracın yanı.
Evet. Beyler bakın 112.
Ölen yok, yaralanan yok. AK Parti sağ olsun, AK Parti.
Evet.
Sadece gazetecilere yasak.
Şu anda bir abi de iki de olabilir. Bakıyoruz şu anda. Yaralı da var abi. Çekiyoruz abi.
Arkadaşlar. Beyefendi lütfen. Hadi. Arkadaşlar hadi.
Yani işte.
Değil mi?